Onun yeryüzünde sizin için türlü renklerde yarattığı şeylerde de öğüt alan bir topluluk için ibret vardır. O birbiriyle uyumlu yedi göğü yaratandır. Rahman'ın yaratışında hiçbir uygunsuzluk göremezsin. Allah her canlıyı sudan yarattı. İşte onlardan kimi karnı üzerinde sürünür, kimi iki ayak üstünde yürür, kimi de dört ayak üstünde yürür. Allah dilediğini yaratır. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. O yeri yaydı. Orada sabit dağlar ve ırmaklar yarattı. O her türlü meyveyi çift çift yarattı. Güneşi gündüzün aydınlığı, ayı da geceyi kılmak için hizmetinize verdi. Andolsun insanı süzme çamurdan yarattık. Sonra onu sağlam bir karar yerine, rahim, bir nutfe, sperm yaptık. Sonra nutfeyi alaka, embriyo yaptık. Alakayı, mudğa, bir çiğnemet parçası yaptık. Mudğayı kemiklere çevirdik, kemiklere et giydirdik. Sonra onu bambaşka bir yaratık yaptık. Yaratanların en güzeli olan Allah ne yücedir.